Hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Ben Damla. Samimi Okur. Ben kitap okumaya düzenli olarak ilk başladığımda kendime şöyle bir ütopik hedef koymuştum. O da İş Bankası Kültür Yayınları'nın Modern Klasikler dizisindeki bütün kitapları okumaktı. Bu o zamanlar o kadar ütopik bir hayal değildi. O zamanlar yüz altmış kitap falan vardı seride. Şu an çok var. <laughs> Şu an yüz yirmi iki tane modern klasik okumuş bir insanım ve bu yüz yirmi iki kitap arasından kesinlikle herkesin okuması gerektiğini düşündüğüm yedi tane kitabı bu videoya aldım. Bu kitapların neden güzel olduğunu, konularını ve neden herkesin okuması gerektiğini düşündüğümü açıklayacağım bu videoda. Umarım video hoşunuza gider. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Bu videoya önce ince olanlarla başlamak istiyorum. Daha sonra kalınlara geçeceğim. En ince olanlardan birisi Herbert George Wells'in Zaman Makinesi. Zaman Makinesi'nin konusu gerçekten zaman makinesi mi? Evet. Geleceğe gitmenin bir yolunu bulmuş bir adamdan bahsediyoruz. Bu kitapta yıl sekiz yüz iki bin yedi yüz bir. Yani o öyle bir gelecek düşünün. Sizce insanlık ne durumda olurdu? Düşünürken bile kafayı yiyebilirsiniz yani bu konuyu. O yüzden bu kitabı okuması çok eğlenceli. Çünkü bu kitapta gördüğümüz şu: insanlık iki farklı türe evrilmiş. Biri geçmişte yüksek olarak adlandırılan seçkin kesim, öteki de işçi sınıfı. Seçkin kesim zaman içinde aptallaşmış, sürekli zor koşullarda çalışmaya zorlanan işçi kesimse zaman içinde güçlenmiş ve hayvansılaşmış. Bu yani işçi kesim et ihtiyacı var ve et ihtiyacını karşılayabilecekleri inektir, tavuktur, hiçbir şey kalmamış ortamda. Ne yiyecekler? Evet. Bu kitabın ilginç olan kısmı tam olarak ne bilmiyorum ama okurken insan hep şey düşünüyor. Acaba harbiden böyle bir şey olur mu? Kapağı da çok hoşuma gidiyor bu kitabın. Bilmiyorum. Okuması çok keyifli. Zaten H G Wells çok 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 başarılı bir yazar. İnanılmaz güzel bilim kurgu yazıyor. Ben normalde çok bilim kurgu insanı değilimdir. Teknolojiden pek hoşlanmam ya da geleceğe dair şeyler okumaktan çok hoşlanmam ama bu kitabı o kadar beğendim ki. Düşünün. <laughs> Hatta sanırım bu Wells'in okuduğum ilk kitabıydı. Sonra çok fazla Wells'in kitabını okudum ve hepsi birbirinden güzeldi. O yüzden bence bu kitabı herkes okumalı. Çünkü bu kitap gerçekten eğlenceli olduğu kadar cümleleri de aşırı etkileyici bir kitap. Başlarda sıkılabilirsiniz çünkü başlarda bir grup adamın bir masanın başına sohbet edişini okuyoruz. Oradan çıkıyor. O yüzden bu kitabın başında sıkılıp da bu kitaptan vazgeçmeyin. Çok güzelleşiyor sonradan. Zaten çok da ince bir kitap. Kaç sayfaymış?
yüz sayfa. Bu arada bu bahsettiğim iki çeşit insanın da isimleri var. Bu arada işçi kesim yer altına kaçmış. Hani gün ışığı görmeden yaşıyorlar ve bunların isimleri Morlocklar. Öteki insanların isimleri başka bir şey. Ne olduğunu hatırlamıyorum.
Five minutes later.
Öteki insanların isimleri de Eloi'lar. Eloi'lar da işte değişik, tuhaf, çocuk gibi gözüken insanlar. Tavsiyemdir. Sıradaki kitaba geçiyorum. Yine bilim kurgu sayılabilecek bir kitap. Adamın adını yanlış okuyacağım çünkü adının böyle okunmadığını biliyorum ama böyle okuyacağım. Çünkü nasıl okunduğunu hatırlamıyorum. Jules Verne'in Zacharias Ustası. Çok başarılı bir yazar, evet. Nedense ben kitaplarını genel olarak çok sevemiyorum. Ama bu kitap çok güzeldi. Bu kitapta şöyle bir konu var. Bir saat ustası adam düşünün. Bu adam yaptığı saatlerin kusursuzluğuyla o kadar çok böbürleniyor ki. Yani Tanrı sonsuzluğu yarattıysa ben zamanı yarattım falan diye düşünüyor. Çok fazla, çok fazla böbürleniyor. Kibir yüzünden o kadar başı dönüyor bu adamın. En sonunda Tanrı tarafından lanetleniyor. Ve birden yaptığı bütün saatler birer birer bozulmaya başlıyor. Bu saatlerin durmasıyla Zacharias Usta'nın sağlığı gittikçe kötüleşiyor. Ve sonra anlıyor ki yaptığı son saatte bozulacağı vakit artık adam hayatta olmayacak. O yüzden paldır küldür yaptığı son saate ulaşmaya çalışıyor. Bu kadar incecik bir kitap ve oku yani okuması bence çok zevkliydi. O kadar çok yerin altını çizmedim. Ama çok hoşuma gitmişti bu kitap. O yüzden bu kitabı da herkese öneririm. İnceciktir, çok eğlenirsiniz okurken. O yüzden bence herkes okumalıdır. Bir sonraki kitaba geçiyorum. Bunlar ince kitaplar olduğu için anlatması çok uzun sürmüyor. Bir sonraki kitabımız çok deep, çok derin bir kitap. Leonid Andreyev'den Kızıl Kahkaha. Bu kitap çok etkileyici. Neden? Bir günlük formatında ama bölük pörçük ve bu adam, bu günlüğün sahibi olan adam bir savaşta. Bol bol savaş sahneleri okuyoruz ama nasıl savaş sahneleri biliyor musunuz? Sıcak çatışma değil. Piyadenin çatışmadan sonra mesela yazdıkları ve bunun psikolojisine nasıl yansıdığını da görüyoruz bu kitapta. Bu kitabın konusu da şu: savaşta ölenlerden ya da yaralananlardan çok delirenler olur. İnsan çok sağlam bir şekilde dönmüş gibi gözükse bile aslında o kadar da sağlam dönmemiştir. Temalı bir kitaptı. Kızıl Kahkaha onun için yaralı, sakatlanmış paramparça bedenlerin, kanla kızıllaşan toprakların simgesidir. Dünya çıldırdığında böyle gülmeye başlar. Psikolojinize biraz güveniyorsanız bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Öteki türlü biraz ağır gelebilir. Çok incedir ama anlattığı konu çok etkileyicidir. Ve yani bu kitap başka nasıl anlatılır ki? Bu kitap çok can sıkıcı bir kitap aslında. Yani savaşta insanlar sadece fiziksel olarak gerçekten yaralanmazlar. Savaşın görünen, görünenlerden çok daha büyük etkileri olur. Bu kitabı Psikolojiniz sağlamsa öneriyorum. Savaşın ne kadar çirkin bir şey olduğunu daha iyi görebilin diye. Bir sonraki kitaba geçiyorum. Bir sonraki kitabımız benim öve öve bitiremediğim ama sonradan fark ettiğim üzere aslında konusunu hiç tam olarak anlatmadığım bir kitap. <laughs> Kitap öner dediklerine direkt önerdiğim kitap ama hiç nedenini açıklamamışım hiçbir yerde. Niye bilmiyorum. O yüzden artık uzun uzun anlatabilirim size burada. Lou Andreas Salome'nin Arayışları. Bu kitap benim en sevdiğim kitaplardan birisi. Gelmiş geçmiş ve şu kadar incelik. Görüyorsunuz. Kaç sayfa? altmış dört sayfa. Ben burada da isimleri büyük ihtimalle katlayacağım yine söylerken. <laughs> Kitabımızın ana karakteri Adine isimli bir kadın. Bu kadın Benno isimli bir adama kör kütük aşık. Benno da onu seviyor. Adine ve Benno nişanlanıyorlar falan ama sonra Benno nişanı atıyor. Adine çok kötü hissediyor kendini, berbat hissediyor. Pılını pırtını topluyor, başka bir şehre, başka bir ülkeye mi hatırlamıyorum. Gidiyor ve bir ressamlık kariyerine başlıyor. Bu arada Benno da sanırım psikiyatrist gibi bir şey, yanlış hatırlamıyorsam. Daha sonra uzun bir zaman sonra Adine geri döndüğünde Benno ile karşılaşıyorlar. Ve bu sefer Benno şey diyor. Tekrar birlikte olalım, ben senin değerini bilememişim falan ama Benno'nun Adine'i istemesinin sebebi Adine'i sevmesi değil arkadaşlar. Yani kendine iyi geldiği için Adine'i istiyor.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarred.
Ben seni niçin seviyordum ki bilincine varmadan da olsa benden daha üstün yanların için, gerçekten benden daha yukarılarda, daha seçkin, daha zarif ve ışıltılı olduğun için. Ben yoksunluktan, karanlıktan ışığa gelir gibi geldim sana.
Hand me a drink, cause I think
Bunu dinlemek Adine için o kadar acı verici bir şey ki. Çünkü Adine Benno'ya olan sevgisinin üstesinden gelip ressamlık kariyerinde aslında kendisini buldu. Benno'dan farklı bir hayatın da mümkün olduğunu gördü. Ve sonra Benno gelip bunu söylüyor. Hani seni istiyorum çünkü bana iyi geliyorsun diye. Bu kitap, bu kitabı çok seviyorum. Adine'in sanatına ve kendisine olan aşkının Benno'ya olan aşkına üstün gelmesini okuyoruz. Ben o yüzden özellikle bu kitabı bütün kadınlara tavsiye ediyorum. Yani bence bunu herkes okumalı. Şu kadarcık bir kitap bir de. Bir günde bitirirsiniz ama o kadar çok şey katacak ki size. Tavsiyemdir, önerilir. Gelmiş geçmiş en sevdiğim ilk beş kitapta sayarım bu kitabı. O kadar güzel bir kitap. Arkasında yazan ilk cümle şu. Lou Andreas Salome bu yapıtında bir erkeğe kayıtsız şartsız teslim olmakla ondan bütünüyle bağımsızlaşma arasında gidip gelen bir kadının hikayesini anlatır. Sonraki. Şimdi artık biraz kalınlara geliyorum. Bu kitaplar biraz daha kalın diye okuması zor diye düşünmeyin. Şimdi göstereceğim kitap diğerlerine kıyasla daha kalın ama hala çok ince. Tam olarak yüz seksen beş sayfa. Ama yazım dili o kadar güzel ki ben bu kitabı herhalde yirmi dört saatten kısa bir sürede falan okudum. Tam hatırlamıyorum. Ve kitabımız James Matthew Barrie'den Peter Pan. <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki hay Allah, yine mi bu kız bu kitabı önerecek? Çünkü arayışlarla bu kitabı sürekli öneriyorum, farkındayım. Bu kitabı bu kadar sevmemin sebebi ne biliyor musunuz? Of, bu kitap çok güzel bir kitap. Diyeceksiniz ki bu ne, çocuk kitabı mı? Hayır. Çocuk kitabı olarak gözüken bazı kitaplar var. Such as Harry Potter.
Narnia Günlükleri ve Peter Pan gibi. Bu kitapları okuduğunuzda anlatım dilinden ve karakterlerinden kaynaklı olarak çocuklar için yazılmış kitaplar olduğunu düşünebilirsiniz. Ama bu kitapların sembolizmi çok ağır bir şekilde kullandığını da görürsünüz. Bu sembolleri küçük bir çocuk yakalayamaz, imkanı yok. O yüzden aynı zamanda yetişkinlere göre de bir kitaptır. Bu, o yüzden bu tür kitapların bir zamanı, bir süresi, bir yaşı yoktur arkadaşlar. Peter Pan'de Peter isimli bir çocuk var. Bu çocuk hiç büyümüyor ve Neverland isimli bir yerde yaşıyor. Bu Neverland'ı Türkçe'ye nasıl çevirmişlerdi hatırlamıyorum. Hiçbir yer. <laughs> Çok mantıklı. Bu Peter Pan bir gün Wendy'nin camında ortaya çıkıp Wendy'yi ve iki küçük erkek kardeşi Michael'la John'u alıp bu hiçbir yer adasına götürüyor. Bu ada zorluklarla dolu, korsanlarla, deniz kızlarıyla falan dolu, küçük perilerle dolu. Tinkerbell hepimiz biliyoruz burada. Ve bu çocukların macerasını okuyoruz aynı zamanda. Bu kitapta bir alıntı var ya, ne zaman bir çocuk ben perilere inanmam dese bir yerlerde bir peri düşüp ölür diye. Şöyle çok uzun düşününce o kadar içime dokunuyor ki bu. Peter Pan'in bitmeyen çocukluğunu arkadaşlarının ve düşmanlarının başından geçenleri anlatan bu masal ona inananlar olduğu müddetçe yaşamaya devam edecektir. Bu kitapla ilgili çok fazla teori var. Bu teorileri bir kenara bırakıp sadece bu kitabı olduğu gibi okursanız bu kitaptan çok zevk alırsınız. Çünkü bu teorilerde bazen Peter'ın çok kötü bir kişi olduğu, işte asıl kötü karakterin Peter olduğu, Kaptan Kanca'nın aslında iyi karakter olduğu falan inanılmaz çok teoriler var. Bu kitabı okuyunuz. Ama böyle olduğu gibi okuyunuz. Bu kitaptan o zevki alınız ve devam ediniz. Sonra teorileri öğrenmek isterseniz öğrenir. Ne düşünmek istiyorsanız düşünürsünüz bence. Bu kitabın o büyülü havası sizi inanılmaz içine çekiyor. Ben bayılıyorum o yüzden bu kitaba. Bir sonraki artık iki kalın kitabımız kaldı. Bunlardan birisi Jack London'ın Yıldız Gezgeni. Çok başarılı bir yazar olarak Jack London'ın adını buradaki hepimiz biliyoruzdur arkadaşlar. Bu videoyu izliyorsanız <laughs> biliyorsunuzdur. Ama bu kitap niyeyse o kadar çok bilinmiyor. Neden bilmiyorum. Bence Jack London'ın en iyi eserlerinden bir diğeridir. Hatta bence ikincisi falan olabilir. Çünkü birincisi başka bir kitap. Biliyorsunuz ne olduğunu. <laughs> Bu kitapta bir adam var. Bu adam bir suçlu. Ana karakterimiz bir suçlu. Tecrit isimli bir cezaya sürekli çarptırılan bir suçluyu okuyoruz. Ana karakterin tecrite atıldığında giydiği bir ceket var. Bildiğiniz deli gömleği gibi. Ellerini kollarını arkadan bağlayıp inanılmaz sıkan bir ceket. Hareket edemesin diye. Bu adam bu tecrit cezaları sırasında geçmiş yaşamlarını ziyaret etmenin ve geçmiş yaşamına dair anıları görmenin bir yolunu buluyor. Bunu okuyoruz. Yani aslında karakterimiz bir adam ama bu adamın yaşamı dışında pek çok farklı yaşamına ait öyküleri dinliyoruz. O yüzden bence çok ilginç bir kitaptı. Jack London bu temayı seviyor. Adem'den önce kitabında da buna benzer bir tema vardı ama tam olarak böyle değildi. Şey çok ilginç. Hani sürekli Dünyanın maddeden daha fazlası olduğuna yapılan bir vurgu var. Çünkü geçmiş yaşamlar olan bir adamdan bahsediyorsak. Kadından doğmuş erkeğim ben, günlerim sayılı ama beni oluşturan maya yok edilemez. Kadından doğmuş kadındım, bir kadındım ve çocuklarımı doğurdum ve yeniden doğacağım. Ah, sayısız kez yeniden doğacağım ama yine de çevremdeki ahmaklar boynuma bir iple kırınca beni bitirebileceklerini sanıyorlar. Bu kitaptaki cümleler çok etkileyiciydi. Gerçekten ben elimden bırakamadım bu kitabı. Bence o yüzden herkes okumalı çünkü üçüncü bir gözünüzü açacağına inanıyorum. Ben çok bambaşka bir düşünce yapısı, bambaşka bir bakış açısı getiriyor yani. Ben yaşamın kendisiyim. Ben hep parlayan ve zamana parmak ısırtan ve beden denilen hep benim irademle işleyen ve geçici olarak işgal ettiğim madde bileşimlerinde tutkumu gerçekleştiren sönmez kıvılcımım. Bak şimdi, algıda hızlı, duyumsamada becerikli, çeşitli hünerlere yatkın, en zorlu baskı araçlarıyla kıvrılıp bükülmeyecek ya da doğrultulmayacak denli sağlam ve güçlü benim bu parmağım. Bu parmak ben değilim. Kes onu. Ben hayatta kalmayı sürdürürüm. Beden parçalanır. Ben parçalanmam. Beni oluşturan ruh bütün kalır. Çok iyi değil mi? Bilmiyorum ben. Ben bu kitabı okurken sık sık şey yaptım. Yani mesela bu paragrafı okudum diyelim. Şöyle okudum. Böyle okudum yani bütün kitabı dalıp giderek. Bu kitap biraz öyle bir kitap. Üstünde düşünmesi çok eğlenceli. O yüzden bu kitabı da hepinize öneriyorum. Son kitabımız. Son kitabımız yine Jack London'dan. Çoğunuzun okuduğuna inandığım Martin Eden. Ne kadar çok yeni işaretlediğime bakın. Bu kitabı önerme sebebim, bu kitap o kadar duyguyla dolu ki. Ben bu kitabı başlarken herkesin bu kitabı çok sevdiğini biliyordum. Yani bu kitap gerçekten çoğu insan için gelmiş geçmiş en iyi modern klasiktir. Ve o yüzden iyi olacağını biliyordum bu kitabın ama bu kadar iyi olacağını düşünmemiştim be kardeşim yani. <laughs> Bu kitapta Martin isimli toplumun alt tabakasından gelen bir genç var. Denizci olarak çalışmış uzun yıllar ve haliyle böyle kaba saba bir adam. Sonra Ruth isimli bir kadınla tanışıyor. Bu kadının arkadaşının ablası ve bunlar yüksek kesimden insanlar. Ruth'a öyle bir vuruluyor ki Ruth için uygun adam olabilmek adına kendini geliştirmeye karar veriyor. Aslında her şey böyle başlıyor Martin için. Bir kadın uğruna. Sonra Martin'in okumaya başladıkça ve okudukça değişen iç dünyasını öğreniyoruz. Düşüncelerinin değişmesini görüyoruz. Daha iyi olacağım, daha iyi yapacağım. Ben bu kadar azimli bir kitap karakteri daha okumadım. Samimi söylüyorum. Yani kendini geliştirmeye o kadar adamış bir karakter ki çok saygı duyuyorum Martin'e. Bir yandan geçim derdi var, çalışmak zorunda. Ve çalışırken sürekli zihnini de geliştirmeye çalışıyor. Sonra Martin'in gelişen zihniyle birlikte geldiği alt kesime uyum sağlayamadığı görülüyor. Ama üst kesim içinde mesela hiçbir zaman yeterli olmadığını inanıyor falan ve böyle iki kesim arasında sıkışıp kalmasını okuyoruz Martin'in. Bir yandan da Ruth'un ona olan düşünceleri var. Bir yandan Martin'in yazarlık kariyeri var. Çok seviyorum gerçekten.
Keşke sarılabilsem Martin'e. Bu arada bu kitap yarı otobiyografiktir. Yani Jack London'ın hayatından büyük izler taşır. Martin'in aşkı uğruna eğitimsiz genç bir işçiden başarılı ve rafine bir yazara dönüşüm mücadelesini anlatır. Çok güzel bir kitap bu. Kalınlığına bakmayın. Kalınlığı sizi korkutabilir. Kaç sayfa? beş yüz on yedi sayfa. Kalınlığı sizi korkutacak olsa bile çok güzel bir kitaptı. O yüzden ben bu kitabı herkesin okuması gerektiğini düşünüyorum. Büyük hayaller peşindeyseniz özellikle. Ya da mesela bir kişi için, sevdiğiniz birisi için özellikle. Olduğunuzdan başka birisi olmaya çalışıyorsanız bu kitabı okuyun. <laughs> Ve Martin Eden da sonuncuydu. Bu yedi kitap benim okuduğum yüz yirmi iki modern klasik arasından herkese önereceğim yedi kitaptır. Gözüm kapalı öneririm yani bu kitapları. En sevdiğim modern klasikler mi? Birkaçı evet, bazıları değil. Mesela en sevdiklerimi sayarken Zacharias Usta'yı saymam belki. Kızıl Kahkaha'yı saymam. Ama herkese öneririm bu kitapları. En sevdiğiniz modern klasikleri benimle paylaşmayı unutmayınız. Çünkü aralarında okumadığım hala çok fazla modern klasik var ve sizin sevdiklerinizi biraz öne alıp okumayı çok isterim. İsterseniz daha fazla uzatmadan kapanışa geçelim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda yine aynı isimle, Samimi Okur ismiyle Wattpad'de ve Instagram'da da varım. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bol bol su için. Hastalıklardan uzak durun. Ders çalışın, kitabınızı okuyun. Bir sonraki videoda görüşelim.